Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Türkçe dersimizde Atatürk'ün Hayatı adlı metni işleyeceğiz. E, bu metni E B A'nın canlı yayınında bazı arkadaşlarınızla bir yere kadar işleyebildik. E, ama onların da etkinlikleri yarım kaldı ve izlemeyenler hiç yapamadı. O yüzden bu videoyu izleyerek etkinliği, yani metnimizin etkinliklerini yapabilirsiniz. Öncelikle sizden isteğim sessizce şu an arkanıza yaslanmanız ve ben metni okuyacağım, beni dinlemeniz. Başlıyorum. Atatürk'ün Hayatı. Ali Rıza Efendi ile Zübeyde Hanım'ın Selanik'te bir çocukları oldu. Yıl bin dokuz yüz seksen birdi. Çocuğa Mustafa adını verdiler. Mustafa'nın daha sonra bir kız kardeşi dünyaya geldi. Ona da Makbule adını verdiler. Mustafa ilkokuldan sonra Selanik Askeri Ortaokulu'nda okudu. Bu okulda kısa sürede çalışkanlığı ile tanındı. Matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa ona Kemal adını verdi. Mustafa Kemal daha sonra Manastır Askeri Lisesi'nde ve İstanbul Harp Okulu'nda okudu. bin dokuz yüz dört yılında Kurmay Yüzbaşı olarak orduya katıldı. O her zaman ulusunun özgürlüğü için çalıştı. Çanakkale Savaşı'nda üstün başarılar gösterdi. Yurdumuza giren düşmanlara karşı Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Başkomutanlığını yaptığı bu savaş zaferle sonuçlandı. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Ülkemizin gelişmesini sağlayacak yenilikleri gerçekleştirdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi ona Atatürk soyadını verdi. Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde Dolmabahçe Sarayı'nda öldü. Şimdi Ankara'da Anıtkabir'de yatıyor. Evet, gördüğünüz gibi Atatürk'ün hayatının anlatıldığı çok güzel bir metin. Atatürk'ün Hayatı metni. Şimdi e, biz canlı yayında bunu konuşamamıştık. E, çünkü biraz acemiydik bu sefer. İlk seferimiz olduğu için. Ama ben bu videoda Atatürk, Atatürk'ün Hayatı adlı metnin e, metin türünü bulmanızı isteyeceğim sizden. Öncelikle biraz düşünün bakalım. Sizce Atatürk'ün Hayatı adlı bu metnin türü bilgilendirici metin mi, yoksa hikaye edici metin mi, yoksa şiir mi? Çocuklar, bir kere şiir olmadığını anlıyorum. Nereden anlıyorum? Bir kere yazılış şekli şiire benziyor mu? Kıta var mı? Dize var mı? Yok. Kafiyeli uyaklı bir anlatım var mı? O da yok. Düz yazı şeklinde yazılmış. Hikaye edici metin mi diye bakıyorum. Hikaye edici metinde e, böyle hikayemsi bir hava olur, değil mi? İşte e, şöyleydi böyleydi şeklinde bize e, bazı olayları bazı kahramanlarla Öyküleştirerek verir. Hikayeye benziyor mu bu? Hayır. Neye benziyor çocuklar? Bize Atatürk'ün hayatı hakkında bilgi verdiği için metnimiz bilgilendirici metin. O zaman ben şu kısma şöyle metin türü yazıyorum. İki nokta üst üste koyuyorum. Bilgilendirici metin. Bilgilendirici metin diyorum. Evet çocuklar. Bir de bu metnin konusunu bulalım diyorum ben. Yani bu metin bize neyden bahsediyor? Bir düşünün bakalım. Konusu ne olabilir sizce? Evet, bulduğunuzdan eminim. Metin bize başlığında, başlığında da verdiği gibi Atatürk'ün hayatından bahsediyor. O yüzden konusu Atatürk'ün Atatürk'ün hayatı olacaktır çocuklar. Yani başlığımızla metnin konusu aynıymış. Ve ben e, görselleri inceledim, metnin görsellerini biraz. Şurada bir görsel var. Bakın size geçen gün E B A'ya hani e, bu müzeyi gezmenizi istemiştim ya. İlk Türkiye Büyük Millet Meclisi binamız demiştim. Bakın o binanın önünde Atatürk ve bakın Atatürk burada ve e, bakanlar, kurmaylar var gördüğünüz gibi. Gör, o, o bina ne kadar anlamlı bir bina. Bu fotoğrafla daha da iyi anlıyoruz ve içi de çok güzeldi değil mi? Gezdiniz. E, o milletvekillerinin oturduğu bina şeyler vardı, böyle sıralar vardı. Çok değişikti, güzeldi, tarih kokan e, bir binaydı. Bakın metnimizin fotoğrafında da o binanın fot- e, resmini paylaşmış burada. Şimdi geçiyorum etkinliklerime. Çocuklar biz e, etkinliğimizin bu kısmını arkadaşlarınızla yapmıştık. O yüzden ben orayı silmedim. Etkinliğimizde diyor ki Atatürk'ün adını duyduğunda aklına neler geliyor? Noktalı yerlere yazınız diyor. Etkinliğimiz bizden bunu istiyor. Arkadaşlarınız da tek tek söylediler. Birisi Zübeyde Hanım dedi, birisi Cumhuriyet dedi, birisi yirmi üç Nisan, diğeri Ali Rıza Efendi dedi, Anıtkabir ve Selanik dediler. Yani arkadaşlarınızın, yani E B A canlı yayınına katılan arkadaşlarınızın Atatürk adını duyduklarında akıllarına bu kelimeler geliyormuş. Şimdi bu etkinliği de biz E B A'da yapmıştık ama ben burada tekrar yapalım istiyorum. İkinci etkinliğimizde diyor ki resimdeki kişilerin adlarını ve Atatürk'e yakınlık derecesini yazalım diyor. Bakın zaten metinde de bu görseli kullanmıştı. Annesini görüyorsunuz Atatürk'ün. Adı neydi annesinin? Zübeyde Hanım. Zübeyde Hanım.
Yakınlık derecesi neydi? Yani Atatürk'ün neyi oluyordu demek istiyor. E, annesi oluyordu. İkinci görsele geliyorum. Atatürk'ün babasını görüyorum. Atatürk'ün babasının adı neydi? Ali Rıza Efendi'ydi. Atatürk'e yakınlık derecesi neydi? Yani Atatürk'ün neyi oluyordu Ali Rıza Efendi? Babası oluyordu. Onu da yazdık. Sonra geldik diğer görsele. Bu görselde de Atatürk'ün kardeşini görüyoruz. Metinde aynı şekilde bu görseli paylaşmışlardı. Adı neydi kardeşinin? Makbule Hanım. Makbule Hanım. Yakınlık derecesi neydi? Kardeşi. Evet. Şimdi gelelim üçüncü etkinliğimize. Üçüncü etkinliğimiz eş sesli, eş sesli değil pardon, eş anlamlı e, kelimelerle ilgili bir etkinlik. Etkinlikte bizden istenen neymiş bir okuyalım. Cümlelerdeki altı çizili kelimelerin eş anlamlarını yay araç içinde yazalım diyor. Bakın cümlelerde altı çizili kelimeler var. Diyor ki bunların eş anlamları yukarıda karışık olarak verilmiş. Sen bunun eş anlamlısını buradan bul ve şuraya yaz diyor. Bakalım yıl bin sekiz yüz seksen bir'di. Şimdi yukarıdaki kelimelere bakıyorum. Hangisi yılın eş anlamlısı olabilir diye. Millet, isim, sene, galibiyet. Ne olabilir? Sene. Sene. Eğer yıl kelimesini çıkarıp yerine sene kelimesini koyarsak cümlede herhangi bir anlam bozukluğu yaşanmayacaktır. Çünkü yıl ve sene eş anlamlıdır. Yani anlam farklılığı yaşanmayacaktır. Pardon. Deneyelim. Sene bin sekiz yüz seksen bir'di. Bakın değişmedi. İkincisine geliyorum. Matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa ona Kemal adını verdi. Gördüğünüz gibi burada adın altını çizmiş. Yukarıya geliyorum. Eş anlamlısını bulacağım. İsim boşluğumuza yazıyorum. O her zaman ulusunun özgürlüğü için çalıştı. Ulus, üste geliyorum. Hangisi eş anlamlı? Millet. Millet. Başkomutanlığını yaptığı bu savaş zaferle sonuçlandı diyor. Yani o savaşı kazandı diyor. Galip oldu demek istiyor. Eş anlamlısı ne? Galibiyet. Galibiyet.
Evet, bunu da yazdık. Şimdi dördüncü etkinlikte bize Atatürk'ün gittiği okulların adlarını yazalım diyor noktalı yerlere. Bakın bu metinde Atatürk'ün gittiği okullardan bize bahsediyor. Bakın nerede bahsediyor? Sayfa iki yüz yirmi dokuzda diyor ki Mustafa diyor ilkokuldan sonra ilkokulu okumuş yani sonra Selanik Askeri Ortaokulu'na gitmiş. Ondan sonra bakalım Manastır Askeri Lisesi'ne gitmiş ve İstanbul Harp Okulu'na da gittikten sonra Kurmay Yüzbaşı olarak orduya katılmış. Yani okulları hangileri? İlkokulu yazmayalım. üç tane boşluk vermiş çünkü. İlkokulun adını da vermemiş zaten burada. Selanik Askeri Ortaokulu, Manastır Askeri Lisesi, İstanbul Harp Okulu. Bu üçünün adını yazmamız yeterli olacaktır çocuklar. Yazalım. Selanik Askeri Ortaokulu, sonra Mas-, e, Manastır Askeri Lisesi. Manastır Askeri Lisesi. Sonra nereye gitmiş? İstanbul. İstanbul Harp Okulu. Gördüğünüz gibi Atatürk'ün gitmiş olduğu okulları bu şekilde yazdık. Zaten İstanbul, İstanbul Harp Okulu'na gittikten sonra da e, ne olmuş oluyor? Kurmay Yüzbaşı olarak artık asker olmuş oluyor. Kurmay Yüzbaşı olarak ise orduya katılıyor. Şimdi beşinci etkinliğimizde metinle ilgili sorular var. Bu soruları cevaplayacağız. Birinci soru diyor ki Atatürk nasıl bir komutandı diyor. Ben metinimden bunun cevabını buldum. Onu da buraya yazıyorum. Atatürk ulusunun özgürlüğü için çalışan bir komutandı. Bir komutandı. İkinci sorumuzda diyor ki Atatürk'ün babasının adı nedir? Zaten bunu biz biliyoruz. Metinde de bundan bahsediyor bize. Atatürk'ün babasının adı adı Ali Rıza Efendidir. Evet. Üçüncü soruma geliyorum. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nın niçin başlattı diyor. Bakın bu sorunun cevabını ben size metinden göstermek istiyorum. Bakın burada diyor ki yurdumuza giren düşmanlara karşı Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. O zaman Atatürk ne yapmak istemiş Kurtuluş Savaşı'nı başlatarak? Yurdumuza giren düşmanları yurdumuzdan atmak istemiş. O zaman yurdumuza giren düşmanları atmak için Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı başlattı şeklinde bir cevap yazabiliriz buraya. Yazalım. Atatürk yurdumuza giren düşmanları atmak için Kurtuluş Savaşı'nı Savaşı'nı başlattı. Başlattı şeklinde cevabımızı yazdık. Dördüncü sorumuz, Kurtuluş Savaşımızın komutanı kimdir? Bakın burada Kurtuluş Savaşı'nı başlatmış. Atatürk'ün onu başlattığını söylüyor. Başkomutanlığını yapmış diyor bu savaşın. Yani Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı Mustafa Kemal Atatürk'tür. Kurtuluş Savaşımızın Savaşımızın başkomutanı Atatürk'tür. Atatürk. Ekimizi ayırdık. Tür yazdık. Evet. Gelelim beşinci sorumuza. Ülkemizin yönetim şekli nedir diyor. Bunu daha önce so- e, hayat bilgisi dersimizde de öğrenmiştik değil mi? O zaman hemen yazalım. Ülkemizin yönetim şekli yönetim şekli cumhuriyettir. Dedik, noktamızı koyduk. Türkiye Cumhuriyeti'ni kim kurdu? E, Türkiye Cumhuriyetimizi kim ilan etmişti? Mustafa Kemal Atatürk. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ni Atatürk kurmuştur. Yazalım cevabımızı. Türkiye Cumhuriyeti'ni Atatürk kurdu. Çocuklar bakın, Türkiye Cumhuriyeti diye e, özelleştirerek yazmış oluruz artık Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti diye özelleştirince artık Cumhuriyet'in C'si büyük ve bir özel isim olmuş oluyor. Ama Cumhuriyeti tek başına yazacaksanız o özel isim olmaz çocuklar. Tamam. Kafanız karışmasın diye orayı açıkladım. Atatürk nerede öldü diyor. Bakın bu, bunun cevabı metnimizde vardı şu son kısımda. Diyor ki Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde Dolmabahçe Sarayı'nda öldü diyor. Nerede ölmüş? Dolmabahçe Sarayı'nda. Dolmabahçe Sarayı da e, biliyorsunuz ki yaşadığımız şehir olan İstanbul'da bulunuyor. Umarım bir gün gezme imkanınız olur oraya. Atatürk Dolmabahçe Dolmabahçe Sarayı'nda Sarayı'nda Allah ucumuz gitti. Öldü diyoruz. Evet. Şimdi bakın burada bir e, bizden bir şey yapmamızı istiyor. Diyor ki arkadaşlar köyde yaşayıp okula gitmeseydi veya sınava girip askeri okulu kazanmasaydı Atatürk'ün hayatı nasıl gelişirdi diyor. İşte sizden bir konuşma yapmanızı istiyor. Bu konuşmayı yüz yüze yapamıyoruz. Eğer E B A'da bu kısma gelebilseydik size bununla ilgili konuşma yaptıracaktım. Ama e, evde annelerinize, babanıza, annenize, babanıza yani ailenizdeki bireylere e, böyle bir konuşma yapabilirsiniz çocuklar. Geliyorum altıncı etkinliğime. altıncı etkinliğim noktalama işaretleriyle ilgili bir etkinlik. Diyor ki aşağıdaki metinde yay ayraçlar ile belirtilen yerlere uygun noktalama işaretlerini yazalım diyor. E biz de yazalım. Bakıyorum şimdi. Mustafa öğret pardon, matematik öğretmeni Mustafa Ya demiş. Bu araya hangi noktalama işareti gelebilir? Bakın Mustafa ismine ya eki gelmiş. Özel isimlere gelen ekleri biz kesme işaretiyle şu şekilde ayırırız, değil mi? Mustafa'ya Kemal adını vermiştir. Ha, Kemal adını. Sanki burada kelimeyi bölmüş değil mi? Adı e, kelimesine n eki gelmiş ama o n eki normalde bileşik yazılır şu şekilde devam ederdi. Ama satır sonuna sığmadığı için adını da n'yı aşağıya indirmek zorunda kalmış. O zaman biz hangi noktalama işaretimizi koy-, koyuyorduk satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmak için? Kısa çizgimizi koymuş oluyoruz.
Sonra e, Kemal adını vermiştir diyor. Cümle bitmiş. Herhangi bir soru ifadesi yok. Ünlem koyabileceğimiz bu bir durum yok. O zaman ne yapıyoruz? Nokta koyuyoruz. Şimdi geldik ikinci cümleye. Cumhuriyet Atatürk'ün önderliğinde kurulmuştur diyor. Atatürk'le ün arasına bir noktalama işareti gelmek, gelmesi gerekiyor. E ben burada Atatürk'e ün ekinin geldiğini görüyorum. Özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılıyordu. Cumhuriyet Atatürk'ün önderliğinde kurulmuştur. Gördüğünüz gibi cümle bitti. Herhangi bir soru işareti, yani herhangi bir soru sormuyor bize. Ee, sonra heyecan yok, şaşırma yok, ünlem gerektirebilecek bir durum da yok yani. O zaman noktamızı koyuyoruz. Gelelim üçüncü cümlemize. Atatürk çalışkan, başarılı ve ileri görüşlü bir liderdi diyor. Çalışkan, başarılı, ileri görüşlü. Gördüğünüz gibi Atatürk'ün özelliklerini sayıyor burada. Çalışkan, başarılı ve ileri görüşlüdür diyor. Yani bunlar Atatürk'ün özelliklerini söylemesi açısından birbirine benzeyen kelimeler mi? Evet. O zaman ben birbirine benzeyen kelimelerin arasına ne koyuyordum? Virgül koyuyordum. Sonra cümlemin sonuna da noktamı koyuyorum. Geldik yedinci etkinliğimize. Diyor ki aşağıdaki cümlelerde büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlıklar yapılmış. Yanlış yazılmış kelimelerin altını çizelim. Cümleleri doğru bir şekilde yazalım diyor. Bakalım büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık bulacağız. Altını çizeceğiz. Sonra aşağıya cümleyi o yanlışlığı düzelterek tekrar yazacağız. Bakıyorum. Atatürk, evet cümle başı. E, Atatürk özel de isim zaten. Baş harfi büyük, doğru. on dokuz, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda diyor. E burada belirli bir tarih belirttiği için Mayıs'ın M'si büyük olmak zorunda. Sonra burada bin dokuz yüz on dokuzu e, parantez içinde açıklamış. Onda büyük harfe gerek yok. Büyük harfle başlamaya gerek yok. Sonra Samsun'a çıktı diyor. Hmm. E, il, bir Samsun bir ilin adı, e, özel isim olmuş oluyor. O zaman bu S büyük mü olacak? Evet. Bulduk. Altını çizdik. Şimdi cümlemizi yazalım. Tekrar. Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda, bin dokuz yüz on dokuzu siz okuyamazsınız diye yazıyla da yazmışlar buraya.
S büyük diyorum Samsun'un S'sini. Samsun'a çıktı. Çıktı. Noktamı da koydum. Şimdi geliyorum ikincisine. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır diyor. Şimdi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi e, belirli bir tarih olduğu için Nisan'ın N'si büyük yazılır. Sonra siz bin dokuz yüz yirmiyi e, dört basamaklı bir sayı olduğu için daha dört basamaklı sayıları okumayı öğrenemediğiniz için parantez içerisinde e, vermiş sizlere. Ama sonra bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi bir kurum adı değil mi? E ne oluyordu kurum adının? Her bir kelimesinin baş harfi büyük yazılıyordu değil mi çocuklar? O zaman buradaki yanlışlık da bu büyük harflerin yazımıyla ilgili yanlışlığımız. Şimdi onu düzelterek cümlemizi tekrar yazalım. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açıklamasını da yazalım. bin dokuz yüz yirmi Türkiye, bakın her kelimesinin başını harfini büyük yazıyorum. Büyük Millet Meclisi Meclisi açılmıştır. Noktayımı da koydum. Cümlemi düzelterek yazmış oldum. Şimdi geliyorum iki yüz otuz altıya. Yazma etkinlikleri var. sekizinci etkinlikte diyor ki Atatürk'ün çocukluk anılarından birini aşağıdaki noktalı yerlere yazalım. Yani burada sizin üzerinize gö- düşen görev ne? İnternette açıyorsunuz Google'ı. Atatürk'ün çocukluk anılarını araştırıyorsunuz. Beğendiğiniz bir tane anısını noktalı yerlere yazıyorsunuz. Burası ödeviniz. Daha sonra bunları E B A'da paylaşmanızı isteyeceğim. Sonra dokuzuncu etkinliğimize bakıyoruz. Burada da Atatürk'ün, yani her dizesi Atatürk'ün, bakın şu şekilde yazmış. Atatürk'ün e, adının baş harflerinin e, baş harflerinin her biriyle başlayan e, bir şiir yazmanızı istiyor burada. Gördüğünüz gibi mesela birinci dizi A ile başlayacak. İkinci dizi T ile başlayacak. Sonra da şu şekilde okuduğunuz zaman Atatürk diye okunacak. Buna biz akrostiş diyoruz. Bakın burada da belirtmiş. Mesela bana şiir yazmak istiyorsunuz. Esra diye adımı şöyle yazıyorsunuz. Sonra her satırı adımda bulunan harflerle başlatıyorsunuz. Bu şekilde. Aynı şekilde Atatürk için de böyle yapacaksınız. Bu da sizin ödeviniz. Buraya ödev diye yazıyorum.
Sizlere kolay gelsin. Umarım dersimiz anlaşılmıştır. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.